Mi? Yani şimdi dönüp de arkaya bir bak. Bu kadar iş yaptım. Bak mesela bak. Bak bu çatı.
Ya oğlum. <laughs>
Aa, bak bak bu sağ tarafa bak.
Ya da öyle gel ya.
Lan bak oğlum şimdi kere tek bak. Bak bu kadar iş. Yani burada trilyonlar dönür ha. Öyleyse böyle.
Böylece
Öyle. Öyleyse akşam.
ben onu üniversite diyorum.
Arkadaş Kalfa. Arkadaş niye paramızı vermiyor? He?
<laughs>
Arkadaş niye paramızı vermiyor?
Oğlum roportaj mı yapalım burada?
Tamam sen ustan değil mi?
Ben dışarıda para bırakıyorum ki çalışacak.
Ha? <laughs> Ama o iyi bir yöntem ha.
Müteahhit gibi.
Ha, bütün camiyi yapacağız. Ya Allah yardım etsin sonra iyi değil. He Kalfa.
Cami Allah'ın evi, orada yanlış olmaz. <laughs>
Ha. <laughs> Ha Kalfa.
Niye etti lan?
Bizim paramızı niye vermiyor? Ha, akşam kapıyı yapak.
Evet.
Akşam kapıyı yapak. He?
Yaparız.
PKK'ciler para da verirlermiş. Akşam yapar diyorsan. Ne diyorsan onu yapar.
Bu gece çiğ köfte yapalım.
Ha?
<laughs>
Etsiz ama paramız yok.
Paramız yoksa paramız var. <laughs>
Bu paranın içi boş. Nerede içi boş içi.
Rejör 2 daha taze.
Abi ödemeler hala aktaşı.
<laughs>
<laughs>